Milli Savunma Bakanlığı haftalık basın bilgilendirme toplantısı Askeri Fabrikalar Genel Müdürlüğü'ne bağlı 5. Ana Bakım Fabrika Müdürlüğü'nde düzenlendi. Toplantıda konuşan Milli Savunma Bakanlığı Basın Halkla İlişkiler Müşaviri Tuğamiral Zeki Aktürk, son bir haftada gerçekleştirilen operasyonlarda Irak'ın kuzeyindeki barınma alanlarından kaçan 6 PKK'lı terörist daha teslim olmuştur ifadelerini kullandı.
Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ülkemizin savunma ve güvenliği için var gücüyle çalışmaya, tüm risk ve tehdit unsurlarına karşı mücadelesine kararlılıkla devam etmektedir. Bu kapsamda son bir haftada gerçekleştirilen operasyonlar neticesinde Irak'ın kuzeyindeki barınma alanlarından kaçan 6 PKK'lı terörist daha teslim olmuş, Pençe Kilit başta olmak üzere operasyon bölgelerinde tespit edilen teröristlere ait mağara, sığınak ve barınaklarda ele geçirilen çok sayıda silah, mühimmat ve muhtelif malzeme kullanılamaz hale getirilmiştir.